Bugün birbirinden esrarengiz kapılara gireceğiz. Bu kapılarda başımıza birbirinden farklı olaylar gelecek. Amacımız ise hazineyi alıp zengin olmak. Bakalım yapabilecek miyiz? Vay canına! Bunlar da ne böyle? Brainrot karakterleri ve hepsinin kendisine özel evleri var. Anladığım kadarıyla teker teker hepsine gireceğiz. İlk olarak Cappuccino Assassino'ya mı girsek? Yoksa Odin Dun Budin Dun bir şeye mi girsek? Tung Tung Sahur'a mı girsek? Bombardiro'ya mı girsek? Tralalero'ya mı girsek? Bırbır Patapim mi? Yoksa Ballerina Cappuccino mı?
Ballerina cappuccino var. Yaşasın.
Evet, Ballerina Cappuccino var. Ama bence ilk olarak şu yeni karakterlere girelim. Şu Odin Budun Dudun Dudan'ına girelim. Gel bakalım.
Ne bunun ismi acaba tam olarak?
Bilmiyorum. Ben sadece hatırladığım kadarıyla söylüyorum. Bakalım, portal var. Hadi gel o zaman portala girelim. İşte geldik. Bu da ne böyle?
Enes amca galiba burada spor salonu var.
Spor salonu var ve Fred var. Fred ne yapıyor orada?
Efendim bunları buraya koyuyorum. İstediğiniz her şeyi yapıyorum, merak etmeyin.
Olamaz. Fred'i köle gibi çalıştırıyor. Baksana. Yazık ya.
Ferit amcayı bundan kurtarmalıyız Enes amca.
Aklımda bir plan var bebek Sonic. İşte gel. Diğerine geçti. Şuraya kafasını vuruyordu. Gel onu düzeltelim.
Ne yapacağız?
Şu gördüğün en üstteki siyah yün var ya, onun yerine katman kayasını koy.
Koydum.
Gel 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 saklan. Bakalım ne yapacak?
Of ya, köle gibi çalışıyorum.
Evet gidiyor. Kafa, aha, kafayı vurdu. Aa, öldü. Başardık. <laughs> Gel gel gel. Çabuk şuraya da bir tane mor spike koyalım. O tek atıyor biliyorsun.
Evet evet koyuyorum koyuyorum koydum.
Hayır hayır, aşağıdakini kırıp onun yerine koy.
Özür dileyim, oldu mu?
Oldu oldu oldu. Çabuk gel saklan şuraya. Doğdu doğdu.
Efendim yeter artık, yemek yiyeyim lütfen.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Görüyor musun? Garip garip konuşuyor. İnşallah ona da batar. İşte bu. <laughs> Onu da yaptık.
Ah, çok güzelmiş bu. Hadi Ferit amcayı kurtaralım.
Şu son ikisini de bozarsak büyük ihtimalle bir daha Fred'e bir şey yapacağını düşünmüyorum.
Kesinlikle Enes amca. Hangisine bir şey yapacak?
Bekle yapsın. Biz de ona göre tekrardan yaparız. Evet orada zıplıyor. Tamam gel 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 arkadan dolaşalım. Fred, Fred biz buradayız. Sana yardım edeceğiz.
Aa, Enes amca çağırın lütfen, yardım edin.
Merak etme merak etme, görme bizi. Gel Beksun, şuranın altına T N T koy çabuk. Şunun altına T N T koy ve sonrasında patlatırız.
Ben de o iş. Çabuk saklan.
Yak, buraya saklan, şuraya saklan. Aha geliyor. Aa, oraya yapıyor. Tamam. Aa orada da ortalara zıplıyor. Oraya da görünmez blok koyarsak onu yakarız ve öldürürüz.
Kesinlikle. Buraya gelsin patlatacağım o T N T'yi.
Tamam tamam. Bekleyelim. Bak spor yapıyor halen.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Odin mudun bir şeyler diyor. İşte yapıyor Beksun, patlat.
Patlattım Amca uzak dur.
Duruyorum. Ha? Ne yapıyor? Yürüyor. Oho! <laughs> Çok iyiydi.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
<laughs> Bebek Sonic baksana. <laughs> Yeri patladı ve bir şeyler söylüyor.
İşte bu bebeğim. Biz seni böyle trolleyiz.
Hadi hadi hadi. Orayı yaparken çabuk şurayı düzeltelim. Düzelt düzelt şuraya görünmez blok ekle. Hızlı ol hızlı ol hızlı ol.
Yapıyorum bir dakika. Görünmez bloklar hazır.
Daha fazla koy daha fazla koy. Hemen saklan.
Tamam koydum.
Tamam, lavda yanmasına izin ver. Geliyor bebek Sonic, geliyor. Hadi bakalım. Aha! Yaşasın. İşte bu, başardık.
Şimdi kurtardık mı Fiyat amcayı?
Kurtardık. Çok mutluyum. Odin Dundun ne yapacak acaba? Dur bekle. Ne yapacak?
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Of ya, yeter ya.
<laughs> Bebek Sonic baksana, Odin Dundun artık orada çalışmıyor. Ve gidiyor.
Yaşasın başardık mı? Yaşasın başardık Fiyat amca.
Fred, Fred, seni kurtardık. Bak artık Odin Dundun bram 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 yok.
Ne? Nasıl? Artık beni doğmayacak mı?
Hayır, dövmeyecek. Seni kurtardık buradan. Hadi gel sen de bizimle birlikte gidelim.
Yaşasın. Sağ olun Enes amca, teşekkür edeyim.
Rica ederim, gel buraya, gel sarılalım biraz. Seni özlemiştim ya, bayağıdır yoktun.
Fiyat amca nasılsın? Gel öpeyim seni. Mua, mua.
Sağ ol bebek şunu iyiyim. Enes amca hadi gidelim buradan.
Hadi gel gidelim. Birinci görevimizi başarıyla tamamladık. Çok mutluyum Fred. Seni iyi ki kurtardık. Seni o hayattan kurtardık canım dostum.
Siz var ya adamsınız adam. Sizin gibi adamlar zor bulunuyor. Allah razı olsun.
Ne demek kardeşim, her zaman. Gel bakalım. Bu sefer de sen seç. Kimi seçersin?
Ana şu kıza bak la, ne güzelmiş. Enes amca buna giyek.
Hey Fiyat amca, onunla düzgün konuş. O benim manitam.
Oha, Manitan mı? İyi o zaman bebek Sonic, ona girelim. Fred onu seçti.
Tamam bebek şunu kardeşim. Yine de senin manitaysa sorun yok.
Hadi bakalım. Ballerina Cappuccino'ya giriyoruz. İşte geldik. Aa! Aa! Ne oluyor ya?
Enes amca çok korkutucu. Ballerina Cappuccino Entity beş yüz beşler mi kurtardı?
Hayır, kaçırdı. Ve Entity beş yüz beş değil o.
Evet ya.
Bu ne? Orada bekleyen bir şey var. Canavar var, niye açıyorsun? Lan bombardirolar var burada. Ne yapacağız?
Balerinamı kurtaralım hadi.
Ben, ben önden gitmem, sen git.
Bana bırakın burayı. Bu iş bende.
O zaman göster gücünü.
O Enes amca ya da korktum sen git.
Of ya, ben de önden gidiyorum. Hı, al sana, al sana, kaybol kaybol kaybol. Tamam gittim. Hop atladım. Aa, aşağıda bir yer var. Aşağı ittir. Sandık var aşağıda. Sandığı alalım arkadaşlar. Aşağı inin.
Geldim. Ana ana Enes amca.
Özür dilerim, özür dilerim, geldim. Vur şuna, vur şuna. Aa!
Aa, aa, bu bumerang çıktı. İşte bu. İşte bu, artık bumerangım var. Bebek Sonic gelsene ya yardıma. Bizi oradan izliyor. Seni söyleyeceğim balerina. Hiçbir şey yapmadın.
Hayır hayır, sizi kurtardığımı söyleyin.
<laughs> Öyle bir şey söylemeyeceğim. İlerleyin. Bekleyin, oraya geçmeyin. Al bakayım sana bumerang. Düşmedi be. Düşmedi. Bir dakika, devam edelim. Devam edelim. Ha, ah, tamam. Koş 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 koş. Hadi ilerleyelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde geçin.
Anam dikkat edin ölmeyin.
Fred önden sen git. Sıkışmayalım burada hiç.
Enes amca hoppala.
Helal olsun bebek Sonic. Geliyorum. Hadi bakalım. Aha. Eyvah. Fred, Fred, Fred'e yardım et.
Ne yapayım ben ona?
Ölüyor adam, ölüyor.
Anam oluyorum la, yardım etsene. Baba Sonic.
Sen benim karıya bir şey söyledin değil mi? Seni yardım etmem.
Fred, lan yardım et. Sen hey. Onu yeni kurtardık.
Ben ne? Benim kanıma kimse bir şey diyemez.
Senin karına, senin karına ben şimdi neyse. Tamam. Hadi ilerle bebek Sonic. Bastım. Koş koş koş. Hadi hadi yaparsın.
Geliyorum. Ballerina!
<laughs> Öldü. Gerçekten öldü. Burayı nasıl yapacağım ama ben? Ben burayı yapamam ki Fred. Önde sen yap.
Enes amca tamam baş.
Hazır. Bastım, koş. Hadi Fred, hadi Fred, yaparsın. İşte bu. Helal olsun.
Ana la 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 la.
<laughs> Öldürdü. Fred hadi yaparsın. Ah be.
Enes amca sen yap.
Hazır ol bebek Sonic. Ben yapıyorum şimdi. Bastım. Koş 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 koş. Hadi hayır. Yandım, olamaz olamaz. Ben de yapamadım. Hayır. Anam anam anam.
Sıra bende. Baba geliyor baba. İzle seyret.
Seyrediyoruz bakalım. Baba gidiyor. Baba gidiyor. İşte yaptı benim oğlum. Sıra sende Fred.
Ben mi? Sen yap Enes amca.
<laughs> Öldü öldü. İzle izle. Ah be, ölmedi. Dur bekle Fred, yapıyorum. Hadi hadi hadi. Hadi oğlum. Hadi. İşte bu. Yes. Yaptım. Gidiyorum ben. Burada Bombardiro var. Bombardiro kaybol lan bakayım oradan. Aa olmadı. Aha yaptım. Kafasını döndürdüm. Ve uçamadı. Öldü. Hoppala. Buradan atladım. Oo, buraya nasıl atlayacağım ben? Fred şuraya atlasana.
İşte beni, işte bu.
Helal olsun. Hey! Hile yapma yok. Hile, hileci, hileci.
Üf ya nasıl yakaladın?
Koskocaman hile yapıyorsun. Hadi bakalım, yapıyorum. Başardım.
Ben de ben de ben de.
Helal olsun bebek Sonic. Geç geç geç. Devam edelim. Fred geçil. Ben şimdi onu atacağım aşağıya. Kaybol bak. Fred ne yapıyorsun?
Aa, Enes amca hayatımı kurtardın.
Gerçekten mi? Vallahi nasıl yaptım bilmiyorum. Ya burası sisli. Burayı nasıl yapacağız? Geçil bir geçil de. Gözümün önünü zor görüyorum zaten. Hadi. Hayır. Hayır, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Yes. Başardım, tamam. Gel bebek Sonic. Aşağı atlasan da bir şey olmaz. Zıpla zıpla zıpla.
Geldim ölmedim.
Tamam bekle. Şurada bombardiro var. Bekle Fred. Gitme oraya. Tamam. Yok ettim onu. Geçebilirsin şimdi.
Allah razı olsun Enes amca.
Rica ederim, ne demek. Hadi. Aa!
Aa! Aa! Of! Jumpscare varmış burada ya. Korkuyorum.
Geliyorum, geçtim.
Bebek Sonic geçil şuradan. Hop. Hadi bakalım geçtim. Devam devam devam. Fan var ha, dikkat et Fred. Sana doğru çekmesin. Geliyorum Fred, bekle beni. Hadi. Aha geçtim. Aha. Burada bir yer var, atlamışsın burayı.
Ne o Enes amca o?
Bilmiyorum. Bir delik var. Girdim. Aa, hayır. Oh, oh. Ne oldu ya? Fan beni içine çekti. Kazma buldum, kazma.
Ana!
Bebek Sonic. Bebek Sonic. Nereye gittin? Eyvah. Bebek Sonic içine çekti delik. Burayı nasıl geçeceğim? Geçmesi çok zor. Bir dakika. Aklıma çok iyi bir plan geldi. İşte bu. Şimdi geçebilirim. Geçtim valla. Geliyorum Fred, bekle. Hadi tamamdır. Koş koş koş. Geldim. İlerle.
Enes amca kafayı vurma buraya.
Tamam vurmam, merak etme. Geldim geldim geldim. Geçil sen de oradan. Aha geçtik valla. Ona bir dakika hemen sallıyorum Fred. Bekle bekle bekle. Al bakayım sana bombardiro, kaybol oradan. Tamamdır. Devam et Fred, devam et devam et. Bekle oraya zıplama. Tamam dur, olmadı. Bebek Sonic sen nasıl öldün canım arkadaşım? <laughs> Hadi gidelim, ilerle ilerle ilerle. Geldik neredeyse, son iki tane bombardiro kaldı ama orayı nasıl yapacağım? Ballerina cappuccino.
Yardım edin. Lütfen. Yardım edin.
Geldik, merak etme.
Geldim ballerina, bekle.
Hadi hadi çocuklar hızlı olun, şurayı da zıplayayım. Geldim geldim, yardıma geldim. Bekle, kazmayla kafasına vuracağım şunun. Tamam indirdik. Gel bakalım ballerina. Aa! Ne oluyor ya? Ballerina iyi misin?
Lütfen yardım edin. Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederiz ballerina.
Ballerina cappuccino. Nasılsın?
Ballerina cappuccino sana söyle bebek Sonic.
Evet bebek Sonic, seni dinliyorum. <laughs> Ballerina cappuccino. Ne oluyor lan? Sen ne haber lan Fiyat amca?
Abalayına gol attım, ne olmuş ya?
Sen de benim oğlum lan. Uzak dur lan benim. O benim şeyim. Sana lan akşam yemeği yiyeceğiz ben onunla. Teşekkür ederim gül için.
Öyle yapma lan. Oğlum dur lan, tamam lan tamam. Dur dur Enes amca, Enes amca.
Ay sana orada kay.
Fred dur bir dakika, ne yapıyorsun ya bebek Sonic?
Ballerina ama kimse gül veremez oğlum.
Tamam tamam, sakin ol sakin ol. Tamam ballerina seni kurtardık değil mi?
Teşekkür ederim, sağ olun. Ballerina şimdi bir dakika ben bir konuşma yapacağım. Ballerina cappuccino. Bugün de akşam yemeği yiyebilir miyiz seninle birlikte? Teşekkür... Ne? Oğlum lan şuna bak kafanı. O, ne oğlum ben seni döverim lan.
Tamam baba şöyle özür dilerim, özür dilerim. Tamam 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 ne olursun.
Bebek Sonic tamam, sakin ol sakin ol. Yapma yapma, bir kız için değmez.
Benim bale, ballerina, bale... Lan oğlum sen bittin lan.
Özür özür özür. Aa, aa,
<laughs> Tamam bebek Sonic, bunu hak etmiş olabilir.
Oğlum <clears throat> şimdi ba ballerina cappuccino bugün benimle birlikte akşam yemeği yer misin? <laughs> Bu çok nazik bir teklif. Kabul etsem mi diye düşünüyorum. Galiba kabul edeceğim. Gelme lan, gelme lan. Git Buradan. Sen duvarım oğlum. Ben ballerina, cappuccino. Ben seninle birlikte akşam yemeği yiyebilir miyim? Ee, şey evet olur. Ya işte bu, gel la buraya şimdi. Seni kal. Ana!
<laughs> Çocuklar ne yapıyorsunuz? Bir kız eyvah.
Ballerina! Hayır! Ballerina al şunu. Şunu. Ballerina! Kendimi öldüreceğim ben.
<laughs> Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Neyse tekrar doğabiliyor en azından. Bu bir oyun. <laughs> Arkadaşlar burayı tamamladık. Diğerine geçelim hadi bakalım. Evet sonunda buradan da çıkmayı başardık. Bebek Sonic, Bebek Sonic nerede?
Bilmiyorum Anaç amca ya.
Fred sen neden kalp atıyorsun ballerinaya? O ondan hoşlanıyor ondan.
Ee, ne yapayım bana ne? Ben de hoşlandım, belki kucağa kızmış.
Ya Fred çok ayıp, çok ayıp.
Tamam Enes amca ne yaptı şey? Kalp, kalp attık.
Duyuyor musun sesi? Bebek Sonic, Bebek Sonic ağlıyor. Bebek Sonic neredesin? Bebek Sonic. Ha? Ne yapıyorsun sen burada?
Ballerina cappuccino. Ona bir tane mesaj yaptım. Güzel olmuş mu?
Ee, taş yanlış yerde yalnız.
Şuş, güzel olmuş de.
Güzel olmuş, güzel olmuş.
Çok kötü olmuş la. Ah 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 ah. Al cana kap.
Oğlum sen öldüreyim la.
Tamam tamam Bebek Sonic saçmalama. Hadi hadi sıra bakalım hangisine girelim. Bırakın birbirinize savaşmayı.
Enes amca gel buna gidelim.
Bu sefer ben seçecektim, onu seçecektim. Doğru seçmişsin. Gel Bebek Sonic.
Ulan Fiyat amca, sen var ya bundan sonra benim düşmanımsın oğlum.
Tamam bebek abartma. Biz senin arkadaşız. Bir kız için değmez. Şaka yaptım ben. Şaka. Joke.
Tamam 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 gerek yok. Hadi o zaman siz de birlikte çocuklar hazırsanız girelim. Assassino Cappuccino. İşte geldik. Ha? Bu ne ya? Aa! Lan yardım edin. Ne diyor lan bu? Aa! Lan yardım etsenize. Oha! Bebek Sonic tekledi, Bebek Sonic tekledi. Dur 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 kardeşim yapma. Kaç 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 kaç. Dur bekle ben şimdi seni hol bakalım sana. Aha böyle dönersin. Dönüyor mu? Dönüyor. Çocuklar yardım edin. Acil yardım, acil yardım. <laughs> Gelsene gelsene. Aa geliyor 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 geliyor. Aa yardım edin. Yardım edin. Oh, son anda son anda.
Öyle öyle şunu oğlum işte. Adam ol lan.
Oh vallahi yarım kalple mi ne kuş? Yarım kalple mi ne kaçtın Fred? Sağ olasın.
Enes amca sandık var. Aa, aa.
Sandık mı? Oo, Allah. Ya Fred ya bu kadar aç göz olamazsın.
Bırakmıyorum. Aa bıraktım bıraktım bıraktım. Yemek Kur'an olsun bıraktım lan bıraktım.
Ben ben hiçbir şey almadım Bebek Sonic. Bana hiç silah doğrultma. Oo altın saat aldım lan, çok iyi. Aa ne? Al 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 bunu aldım.
Enes amca hemen puanı açtı.
Tamam al ya. Bir tane bundan bir tane bundan.
Başka yok mu?
Ha ne oluyor? Yine sabah çıktı bak yine. Bak bak durun durun artık. Siz koskocaman adamlarsınız. Ne oluyor? O yapamadım galiba. Yapma yapma yapma. Ulan bumerang atacaktım durun diye. Sadece durun diye.
Enes amca sen de onun tarafını tutuyorsun değil mi?
Ben kimsenin tarafını tutmuyorum. Onun yaptığında kötü olduğunu söylüyorum zaten.
İyi tamam, sorun yok.
Arkadaşlar da yorumlarda yazabilir. Ben ikisini de zaten söyledim. Üzülme üzülme. Ballerina yine diğer dünyada doğmuştur.
Hangi dünya acaba o? Onsuz bir dünya hayal edemiyorum.
Ayıp ediyorum bebek Sonic. Bak burada biz varız. Arkadaşlarımız, izleyicilerimiz var. Hadi hazırsan diğerine geçelim. Evet, Cappuccino Assassino'dan da geldik. Fred ne yapıyorsun?
Bana buna Enes amca. Dokunma.
Tamam, sakin ol. Birbiriniz için değmez bakın çocuklar. Ne yapıyorsun sen? Tuzak mı hazırladın bebek Sonic'e gerçekten?
Sus Enes amca ve şey. Aha tuzağı.
Lan kim yaptı lan bunu? Öptü mü lan? E, kim yaptı?
Fred yaptı, Fred yaptı.
Lan Fred amca.
Ulan aç ölmedi ya. Ölmedi. Valla ben yapmadım. Enes amca yaptı.
Lan vallahi falan deme ya. Ben yapmadım. Vallahi video kaydı var. İstersen göstereyim.
Tamam Enes amca, inanıyorum. Sen ne yaparsın ki?
Ben yapmam ki. Onu söylüyorum. Vallahi ben yapmadım. Al altın elma vereyim sana. Şu bir de şuna ver.
Bana ver, bana ver, bana ver.
<laughs> Hadi bakalım. Şimdi de kim seçiyor? Fred seç. Bebek Sonic sen seçiyorsun.
Ben acaba hangisini seçsem? Tontok, Bombardiro. Ben Tontok amcayı seçeyim ya.
Tung Tung. Okey. O zaman Tung Tung'a giriyoruz. İşte geldik. Buzdan bir yer ve bayağı soğuk. Hey! Tung Tung'a bakın yukarıda.
Tung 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 sahur.
Aa, konuşuyor. Hey hey! Ne oluyor ya? Tung Tung ne yapıyorsun? Burada ne yapacağız?
Tung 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 sahur.
Tamam o halde yapalım. Ne dedi Bebek Sonic?
Vallahi anlamadım ama bot yarışı yapacağız gibi. Hadi gelin.
Ne yapacağız Tung Tung? Ha, galiba korkutucu.
Tung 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 sahur.
Tamam sakin ol Tung Tung. Galiba sinirlisin. Hey, hey tamam tamam, herkes binsin, herkes binsin. Herkes aynı yere gelsin. Hazır. Hadi başlayalım. Huhu. Dönmeye başladık. Herkes çok güzel, çok eğlenceli. Basın basın basın. Hadi bakalım. İleride ne var bilmiyorum ama burada dikenler var. Dikkat edin. Botunuz patlamasın ya da kırılmasın. Tung Tung tam arkandayım. Bas gaza bas. <laughs> Hadi. Aa, Tung Tung'a çarptım. Eyvah. Dikenler çarpınca bir şey olmuyormuş ama yine de olsun. Patlar matlar bir şey olur. Hadi bakalım. Tung Tung'u geçtim. Uhu. Hadi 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 hadi. Hayır hayır. Hayır. Ah tamam çarptım, tam problem yok. Basın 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 basın. Lan Tung Tung gidiyor bebek Sonic. Bas şuraya, bas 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 bas. Geliyorum Tung Tung, tam arkandayım. Oo, lavlı yer. Burada dikkat etmemiz gerek. Yanma riskimiz çok yüksek. Tung Tung yanmış. Aa, botu gitti. Tung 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 Tung. Ne oldu? Botun gitti. Botun gitti. Hey hey hey, geçin önümden.
Tung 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 sahur.
Ya hile yok. Ha ha bebek Sonic seni. <laughs> Bir dakika durun. Tung Tung in arkamdan ya, öyle bir şey yok. Hile yapıyorsun şu an. Hadi gidiyorum ben. Bebek Sonic ya, inin arkamdan. Benim de botum bak yok olacak. Geçinin şuradan. Şuradan geçeyim ben. Dikkatli bir şekilde geçen bir tek Fred'le biz kal. Oh bebek Sonic ne yapıyorsun? Ne oluyor burada?
Tung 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 sahur.
Geçin şuradan. <laughs> Yaşasın. Tuntun'un arkadaşlar botu patladı ve şu an ben kazanıyorum. Öyle bir şey yok ya. Hile yapıyorsunuz. Hile yok. Ha, botsuz bir şekilde gidiyorlar. Gel lan buraya Tuntun. Hadi gel geç beni. Ha, bastım gaza gidiyorum. Bastım gaza. Fred. Fred'in de patlamış. <laughs> Yaşasın. Arkadaşlar bir tek gerçekten benim kaldı botum. Profesyonelim ya. Yapıyorum bu sporu. Şuradan şöyle dön. Hoppala. Bastım gidiyorum. Vay be. Gerçekten kazanıyorum. Hazineye bak. Kimse gelmiyor değil mi? Gelmiyor gelmiyor gelmiyor. Bas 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 bas. Çabuk şunlar. Oo işte bu işte bu işte bu. Hazinenin hepsini al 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 al. <laughs> Fred de iki üç tane aldı.
Anam ya. Of ya. Enes amca biraz ver ya bonko.
Tamam, bonkör olurum. Al sana Fred dört tane. Al sana da üç tane zümrüt.
Bana bana ver bana. Aldım.
Tutu sinirlendi.
Tung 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 sahur.
Kaçın, hazineyi aldık ya. Şu an sinirli. Bebek beni götür buradan. Çabuk çabuk çabuk. Bas bas bas.
Gidelim hadi.
Yardım edin, yardım edin. Bir dakika, yardım edin. Alaç amca, Alaç amca, yardım edin.
Görüşürüz Fred. <laughs> Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için lütfen like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Fred kaç.
Yardım edin, yardım edin lütfen. Duyun Alaç amca.
Bebek Sonic kaç kaç kaç. <laughs> Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.